Hepinize merhabalar dostlar. FFA plugin paketi tanıtacağım dostlarım. Bu plugin paketini ücretsiz yapmaya karar verdik. Ücretsiz bir şekilde yapacağız. Bir müşterimiz tarafından verilmiş bu paket. Biz de bunu editledik. Şimdi dostlarım, bu spawn'da AFK çukuru var. Burada kaldıkça AFK'dan para kazanıyorsunuz. Coin geliyor işte. Burada top yerler var. Top skill'ler var. Coin shop var burada. Oyuncu etiketleri bu şekilde. Sohbet renkleri, sıralamalar, parçacıklar, evcil hayvanlar, parlaklıklar bu şekilde. Coin bilgisi buradan bakıyorsunuz. Web mağaza linki buradan ayarlayabilirsiniz. Levelimiz burada gösteriyor. Rütbeler kısmından bu şekilde. Şunu da ekleyelim hatta. C yani ekleyemiyormuşuz onu. Dostlarım, günlük ödüller var. Bunu yapacağız. Günlük ödül bu şekilde alıyoruz. Jeton kazanıyoruz. Bu arenalar dostlarım. Arenalarda çeşitli bir tane arena var. Mesela Vessel kitini alıyorsunuz. O şekilde giriyorsunuz. 5 tane farklı kit var yani. Bunu Türkçe yapamadık şu anda. Quest görevler bu şekilde. Mesela ilk görevde 10 tane oyuncu öldür yazıyor. Takım sistemimiz mevcut. Bunu da Türkçesini yaparız 2 dakikaya. Skill'ler de bu şekilde. Skill'lerin Türkçesi var. Ayarlardan değiştirebilirsiniz. Paket bu şekilde, birçok özelliği var içinde. 1.20.4 taban sürümüne sahip. Özel bir optimize ayarı yapacağız dostlarım. Size bu şekilde sunacağız. Çok şık bir paket. Dostlarım, bu paketi alıntı olabilir bilmiyorum. Ama Türkçe'ye biz çevirdik ve bunu ücretsiz olarak takipçilerinize sunmak istiyoruz. Görüşmek üzere.
Merhabalar dostlar, bugün sizlere Prison paketini tanıtacağım dostlarım. Bu paketi 2019 yılında yapmıştım ve biraz güncelleyip bazı hataları giderip yaptım. 1.8.8 paketi. Dostlarım, bu paketi güncellediğim için bazı konfiglerde bozulmalar oldu. Onları sizin yapmanızı istiyorum. Böyle menüler yeri yaptım. Sadece Warp menüsü çalışıyor. Şimdi Envoy'a gidelim. Envoy burada başlıyor. Envoy start diyelim mesela. Bakın Envoy indi. Pluginleri hep güncelleştirmemiz lazım. Bakın bu şekilde sünger bu şekilde kazanabiliyoruz. Ondan sonra warp'lara devam edelim. Dostlarım, plugin paketinde en önemli özelliği onlarca maden gelirinin olması. Bu şekilde bir arenamız var. Devam edelim. Ormanlara FPS arena yok. Ormana gidelim. Evet, burası da ormanınız dostlarım. Bu şekilde bir ufak bir orman. Güzel tasarlanmış bir orman. Şimdi P auto diyelim.
Plot, P home, P Warp arsalara gidelim. Warp arsalar. Dostlarım bu şekilde bir arsa yeri var. Bazı oyuncuların, eski oyuncuların yerleri var. Bu mekanlar sıfırlanabiliyor. Bunları siz yaparsınız. Arsa bölgesi de bu şekildeydi. Başka kasalar var. Kasalar CC. Sanırım bu kasalarda çalışmıyor ama kasalar config içinde var. Bunları siz bakarsınız. Dostlarım bu paketi normalde ücretli yapacaktım. Fakat çok uğraş gerektirdiği için paketi ücretsiz yapmaya karar verdim. Uzun bir uğraştan sonucu yapmıştım. Bakın şimdi madenleri gösteriyorum. Bütün madenler değişik. Bakın mesela buraya geldik. Var P, C, D, E. Gördüğünüz gibi bu şekilde dostlarım. Warp Titan VIP'lere özel yerler var. Bunların hepsi ayarlı. Lucky Perms'e çevirdim. Lucky Perms List Groups diyelim. Evet, 44 tane grup varmış. Hemen şeylere de bakalım. LP User Troy, Parent Set, Parent Set, kurucu, Parent Set ne yapalım? Moderatör yapalım mesela. Bu şekilde. Taglar ayarlı. VIP config'i var mı? VIP config'i de bu şekilde. Biraz uğraş gerektiriyor açıkçası söylemek gerekirse. Ama çok güzel bir paket. Bir sonuna meraklıysanız madenler hazır. Çoğu özellik hazır. Plugman liste bakalım. Şimdi Crazy Creates'i sürümünü güncellemek lazım herhalde. Uygun sürüm bulmak lazım. Ama çalışıyordu orası. S Prestige neydi? S Prestige bu şekilde ranklarmış. Evet. Rankları atladıkça bu şekilde. Yan tablo, özel bir tablosu vardı. Ama o featherboard sistemi yer alıyordu. Onu kendinize göre düzeltebilirsiniz. Faction sistemi var. Kısacası dostlarım bu bir tür Factions tarzı bir sunucu. VIP Speeds bu şekilde. 1.8'in özel bir fork'u var. Onu yükledim dostlarım. TPS MSP'de gözüküyor mu? TPS 20'de. Yani 5 saniyenin altında açılıyor paket. 5 saniyenin altında açılan bir paket yani. Tık dedim açılıyor bu kadar plugin olmasına rağmen. Dostlarım tek yapmanız gereken abone olup like atıp yorum yazmak. Sonra Discord'a geliyorsunuz ve Discord üzerinden bunu ücretsiz olarak alabilirsiniz. Bu arada sunucunuza özel logolar yapıyoruz. Haberiniz olsun. Discord'umuza bakabilirsiniz.
Hepinize merhaba dostlar. Bugün Epic Baba Dracula sunucusunun plugin paketini vereceğim. Arkadaşlar bu plugin'in paketini vermenin sebebi Türkiye'de güzel bir plugin paketi görememek ve bu sunucuyu kapatmış olmam dostlarım. Dracula sunucusunu kapatmıştım. Ondan dolayı boş boş duracağına satış yapıyordum ama satışı da durdurma kararı aldım. Evet dostlarım, ilk önce başlayalım. Spamımız bu şekilde. Marketimiz var. Burada marketler her şey ayarlı. İhale var. Bu spamda kullanılmıyor. Ayarlar kısmımız var. Her şey ayarlı burada da. Mobilyalarımız var. Buradan fake oyun alıyorsunuz. Böyle mobilya değişiyorsunuz. Sıralamalar vesaire ayarlı. Live stream sistemi de ayarlı. Buradan VIP şeylerini falan da yapabilirsiniz. Evet. Bütün her şey ayarlı dostlarım bu şekilde. Pakete bayağı bir zaman harcadım. Ona göre değerlendirin siz de. Evet, köylü takasımız var. Köylü takası da her şey mevcut bu şekilde. Bu şekilde her şey mevcut. Dostlarım plugin liste bakalım. Evet. Pluginler bu şekilde. 50 tane plugin var dostlarım. Hepsi de optimizeli bir şekilde ayarladım ben. Yani çoğu plugin olmasa da olur. Item Sattır var. O item Sattır'ını isterseniz o paralı versiyonunu alabilirsiniz. Burada bütün kasalar ayarlı, bunlara bayağı bir zaman harcamıştım ve yapmıştık bu şekilde dostlarım. Plugin paketinde korumalar sadece dupe koruması var. O pluginleri güncellememiz lazım. Çünkü yeni güncelleme gelmiş olabilir. Sunucu paketi bu şekilde. Var kod var. Kod sistemi de ayarlı dostlarım. Burada kodda PvP atıyorsunuz. Kod start yazarak. Ondan sonra ne warplarımız var? Warp boss var dostlarım. Boss'ta da boss doğuyor. Boss'u kesebiliyorsunuz burada. Bakalım başka neler var. Şey yapmaya çalışmıştım da onu kapadım. Böyle gerçek dünyalı gibi böyle. O şekilde yapmıştım ama onu kapadım. Warps 2. Evet, bakalım başka neyimiz var. Warp yarış var mesela. Buradan at yarışı event yapabiliyorsunuz. Nether falan ayarlı. Köylü takası gösterdik. Başka bir şey yok. DM listen bakalım ne menüleri vardı. Evet. VIP Time var. Bunu ben kendi sunucumda ayarlamıştım. Bu şekilde VIP'leri gösteriyor. Dostlarım rolleri falan eğer ki olmazsa roller falan olmayabilir. Bunu siz kendinize göre ayarlayın. VIP rollerimiz var. Bak buradaki bütün VIP'ler ayarlı normalde.
Ama siz kendinize göre ayarlarsınız. Başka neyimiz var? Takas sistemi falan var. Envoy var. Warp Envoy. Dostlarım bu haritaları falan çoğunu ücretli olarak yaptırmıştım. Yani mimarımız tarafından ücretli olarak yaptırmıştım ondan sonra. Yani bu paketin yapımı yaklaşık 3000 TL'yi bulmuştur. İçindeki sistemler dahil. Evet, maalesef sunucu tutturamamıştım. Siz normal survival olarak deneyebilirsiniz. Grief Prevention şeyi var. Şu pluginimiz vardı. Grim AC kullanıyorum dostlarım bu arada. Vulkan'dan biraz iyi. Ama bu da protokol lib'i kullandığı için bir tık lag yapabilir. Onu kendinize göre ayarlarsınız. Cyber Levels PvP'deyken size ödüller veriyor böyle adam kestikçe. RTP var. RTP. Dostlarım şimdi siz şey yapmanız gerekiyor. RTP falan ayarlayacaksınız. Dünyayı oluşturacaksınız, orman haritasını falan. O şekilde yaparsınız. Zaten bütün sistemler ayarlı. Bakın böyle pek şey var, sırt çantası. Size tavsiyem bunu sanal sandık olarak değiştirebilirsiniz. Vodka Extra Flux, bunlar da orada ayarlıyorsunuz. Timber'imiz var. Satış çubukları var. Satış çubuklarının da hepsi ayarlı. Evet, PP koruma sistemimiz var. Köylü takası da gösterdik. Evet, başka neyimiz var? Evet dostlarım, zaten paket o kadar da sistemde değil, yani basit bir paket. Yaklaşık bunu 500 TL satıyordum. Ama satmamaya karar verdim ya. Para sizlerden daha önemli. Hani yok lan, para siz paradan daha önemlisiniz. Tam tersi oldu. Siz benim için paradan daha önemlisiniz. Onun için bedavaya paylaşıyorum bu paketi. Belki ileride de Skyblock olsun, lobby falan bu paketleri paylaşabilirim ücretsiz olarak tekrardan. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın dostlarım. Minecraft'ta böyle haritalar olsun, map'ler olsun, logo, grafik tasarım gibi şeyleri Discord'umuzda paylaşıyoruz. Plugin paketlerimizi. Şu anda Velocity plugin paketini yaptım. Dilerseniz de onu alabilirsiniz. Görüşmek üzere.